Arkadaşlar. Şimdi bugün Delta Exploit'te nasıl açı açılır onu göstereceğim. Neydi? Biliyorum uzun zamandır video atmıyorum. Video atmamamın sebebi var. Ablam telefonumu aldı. Normalde ge geçen hafta atacaktım. Video çok kısa olacak. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Aa, kankim oyunda. Hmm, güncelleme gelmiş. Güncelleme geldiyse oynayayım bari. Yüklensin, hemen geliyorum. Arkadaşlar yüklendi. Durdurur durdurmaz yüklendi. Hı, geldi. Arkadaşlar neydi? İsterseniz böyle, böyle isterseniz benim yaptığım gibi bekleyebilirsiniz. Şimdi siz de böyle olacak. Neydi? Em, neydi? altı gün ya, altı gün ya da dört gün sonra böyle yeniden alıyor yaptığınızda. Şimdi buna çok basın. Şimdi sonra Google değil Chrome'a girin. Hemen Allah yanlış seçenek kopyalantı bağlantı. Orada kopyalantı kopyala kopyalantı ba kopya kopyala kopyalantı bağlantı var bağlantı ko Orada ko- kopyalama diye bir şey olacak. Ona basın. Hop. Hemen böyle yapayım. Ben alışığım arkadaşlar. Üç tane geldi. Şuradan hemen şunu hızlandırarak şunu hemen hızlandıralım. Hop. Arkadaşlar bitti. Bak, bakın benim, ben de telefonum geç olduğu için öyle geldi. Sizde de öyle olabiliyor. O da oldu. Bu da oldu. Bir, bir kuşta iki kuş. Bir tane Allah yanlış söyledim. Bir taşta iki kuş. Bunlar olsun, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bunlar hepsi böyle oldu. Kilidi aç diyorum. Arkadaşlar ben ben neydi? Yan, yanlışlıkla keşfettim. Kopyala kopyalan kopyalaması. Şöyle de yapabilirsin. Bakın. Şurada üç nokta olacak. Olmazsa boş boşuna indirmeyin de Delta, Delta Exploit'i. Ya da şuradaki yazıları neydi? Bir kağıda geçirin. Uzun uzun olduğu kağıda geçirin. So, sonra yapın. Yani böyle tümünü seç diyoruz. Kopyala. Ben birkaç kere emin olayım. Ben emin olmadan yapamıyorum. Kopyalandı. Kopyala. Tamamdır. Şimdi Roblox'a geri dönüyoruz. Ben birkaç tane özelliği de göstereceğim. Delta Exploit'te inmeye inmediği için o, olanları da nasıl olacağını da göstereceğim. Ama Delta Exploit inmiyorsa kesinlikle biraz dosya neydi? Silin şeyinizden, dosyalardan. Çünkü neydi? Delta Exploit dışında bir tane uçmayı da göstereceğim. Neydi?
O, onu onu da ya yapa, yaparsam oluyor. Bu olsun, ben geliyorum. Arkadaşlar hep Brookhaven'da olacak diye bir şey yok. Bunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlar geldim. Her Brookhaven tek Brookhaven'da olmuyor. Bu hem Delta Express hem de göstereceğim uçma hilesi. Bazı sürümler, bazı oyunlarda olmayabiliyor. Bazen Brookhaven'da da olmayabiliyor. Şimdi şu şimdi böyle de bekleyebilirsiniz. Geldi. Şuradan. Arkadaşlar ben yanlışlıkla ayarlar ayarlara tıkladım. Şuradan hemen yapıştır. Arkadaşlar oldu. Zaten bu, ben bu biter bitmez çıkacağım. Şimdi böyle bir şey geldi. Arkadaşlar geldi. Ben durdurdum sanıyordum. Ama bıraksa çocuk benim. Ha. Arkadaşlar böyle bir şey olacak. Hemen etrafını şöyle yapayım. Ona tıklıyoruz. Ben şöyle şunu kapatayım. Şurada buluta tıklayın. Şuraya, buraya Fly ve üç. Burada fly uçmak demek.
Da Fly ve üç çıkacak. Her zaman çıkar. Siz ona tıklayın ya da onun üstteki en üstteki tıklayın. Ben kaydetmek için ona tıklıyorum. Kaydeder, o, te, üçüncüye tıklarsanız kaydediliyor ve bu, bu eve geliyor. Şimdi ben diğer arkadaşlar için ve diğer arkadaşlar için de göstereceğim. Hemen. Ben yanlışlıkla ışınlandım. Olabiliyor, olmayabiliyor arkadaşlar. Ben de şu anda olmadı. Play. Bunu da deneyelim. Play. Olmadı. Arkadaşlar neydi? Şöyle bir şey gelecek. Fly ve üçe üçte bazen benimki o benim gösterdiğim oluyor. Bazen olmuyor da biliyor da bu çocuk beni niye bırakmıyor lan? Neyse. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunun şu şurası şu fly diyen yer uçması uçmak. Şu diğerlerinin ne işe yaradığını bilmiyorum. Bu arttırıyor işte, bu da eksiltiyor. Bu da küçültüyor. Böyle gezdirebiliyoruz. Bye bye. Bye bye. Hey, abone olup like atmayı atmayı unutmayın demeyeceğim. Zaten abone olursanız plaket geliyor. Plaketin de gelmesini istemiyorum. Bye.